Siz ne arıyorsunuz burada?
Seni arıyoruz.
Yapma ya. Nasıl buldunuz beni?
Bir kısmını halandan, bir kısmını da kendimiz hallettik.
Hiç şaşırmadım.
Gidiyoruz hadi. Yürü. Herkes seni bekliyor hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum ben. Nereye istiyorsanız gidin. Biraz kafa dinleyeceğim.
Baban evimize kadar not göndermişken kaçacak mısın yani? Bu mu senin verdiğin söz? Bu kadar mı?
Hayırdır Ayşen?
İnsanlar evlenirken birbirine verdiği sözü tutmalı. Ona göre davranmalı. Sevdiklerinin yanında olmalı. Var ya, Yasemin şu an senin kafanı kırsa haklı Ateş.
Haklıyım tabii. Vallahi canını okurum senin, kafanı kırarım ya. Sen niye bana haber vermeden kafa dağıtmaya çıkıyorsun?
Ayıptır.
Ayıp mı? Asıl ayıbı senin bu yanındakiler yaptı Ayşen, ben değil.
Ne?
Ne oluyor ya? Ne diyor lan?
Ne diyeceğim ya? Ne diyeceğim? Yasemin'le yalıya gitmişsiniz. Ya işte insan en yakınları tarafından sırtından bıçaklanınca haliyle biraz düşünmek istiyor.
Öğrenmiş.
Sen de mi biliyordun Ayşen?
Bak öyle değil. Bak bir...
Nasıl Ayşen, nasıl?
Öyle değil Ateş. Biz mecbur kaldık.
Ya neye mecbur kaldınız ya? Arkamdan iş çevirmeye mi?
Ya yok mu daşmaş bir şey ya? Kıralım bunun kafasını, içine bağıralım açıp. Anlamıyor çünkü. Ya oğlum bir dinle. Halam bizi aradı. Ateş'in eve dönmesi için yardım istiyorum sizden dedi.
Biz de kabul etmedik. Yok dedik yani, yapmayız öyle bir şey dedik.
Yapma ya. Ne oldu, teklif mi az geldi?
Ne insan?
Teklif dedim, teklif.
Ulan senin babana rağmen seni kardeş belledik lan.
Ay Ateş yapma.
Bırak lan boş kardeş muhabbetini.
Abi!
Lan madem kardeşinim, satar mı lan insan kardeşini?
Yapmayın.
Satmadık lan, satmadık. İstersen halana sor.
Ya tamam bir yapmayın ya. Abi dur. Abi.
Yeter! Yeter, kendinize gelin.
Böyle iş mi olur be?
Ya yeter! Ne yapıyorsunuz? Çocuk musunuz siz?
Keşke çocuk olsaydık ya. Keşke çocuk olsaydık da bunları yaşamasaydık. Halimize bak.
İçindeyim lan.
Hepsini geçtim. Ulan seni sattığımıza inandın ya. Yazıklar olsun sana.
Ne yapayım ya Yasemin, ne yapayım? Yalnız kaldım ben, yalnız. Kimin için gittim ben? Sizin için gittim. Başımıza bir iş açmasın diye gittim. Lan yine babam yüzünden birilerinin kalbini kırıyorum. İstemediğim, yapmak istemediğim, söylemek istemediğim şeyleri söylüyorum.
Özür dilerim. Tamam hadi siz toparlarım, ben de gelirim arkanızdan.
Olmaz. Senin için geldik buraya. Beraber döneceğiz.
Ayşen, eşyalarım.
Tamam. Birlikte toplarız eşyalarını. Yürü.
İyi yürüyün hadi yürüyün.
Yürüyün tamam işte. Lan ne biçim yere kendini saklamış herife bak ya. Şuraya Allah aşkına.
Söylenip durma, bulduk işte. Ateş! Yavaş! Ay.
Ayşen bak dikkat et. Bu taşlar var ya ayağı burkmaya çok müsait. Dikkat et. Aman ha. Heh, aferin. Al!
Ay abi iyi misin? İyi misin?
Allah lanet gibi kendim söyledim burktum bak.
Ne oldu? Ateş! Allah'ım ya Rabbim gitti bu. Ne yapacağız?
Yok bir şey ya, yürürüm ben yürürüm.
Ha yürürsün. Ayşe yüklen kızım.
Gel abi.
Bırak şunu da Allah aşkına çocuk gibi.
Ya sana ne sopamdan benim?
Ya bırak.
Ver ver ağırlığını, korkma.
Tamam tamam yürüyorum ben ya, siz tamam şey yapmayın.
Ha yürüyorsun. Evet evet evet.
Abi.
Nerede bu?
Yavaş. Ay.
Of ya, şuranın güzelliğine bakar mısınız? Şahane.
Sessizliğe bak.
Harbiden insan yaşlanmaz burada ha.
Ne oldu, ayağın iyileşti senin birden.
Yok be kızım. İyileştiği falan yok. Akşama davul gibi şişecek, ben biliyorum malımı.
Menüde balık vardı ama.
Olmaz şimdi, sen onları geri bırak. Hadi toparlanıp gideceğiz hemen hadi.
Aa, hayatta gitmem bir yere. Vallahi öldüm yorgunluktan, dinleneceğim ben.
Merak ederler.
Öyle de merak edecekler, böyle de merak edecekler abi. Şuranın güzelliğine baksana. Ayrıca ben de çok yoruldum. Vallahi dinleneceğim.
İyi ben bunları bırakmıyorum o zaman. Geçmiş olsun.
Eyvallah. İyi benim ayakta dinlensin madem, ne yapalım?
Gençler, Ateş Avcı hanginiz?
Buyur abicim benim. Benim de sen kimsin? Niye soruyorsun?
Güliz Hanım aradıydı. Meraklanmış. Oralar mı? Bir yol bakıver gel dediydi.
Hah. Güzel. Bir buraya uzanmamıştı eli, burayı da kirletsinler. Buradayız abi, buradayız. İyiyiz. Sen git haber ver.
Vay arkadaş ne biçim alan varmış senin ya. Eli kolu her yere uzanıyor bir şekilde.
Sen bir de beni düşün. Ben bunun içine doğdum, içine. Ya şu ateşi yakalım da pişirelim şunları. Anlaşılan burada da rahat yok bize. Ben şu balıkları temizleyeyim, siz de ateş için çalı çırpı toplayın, olur mu?
Bu ayakla mı topluyorsun?
Ya bahane yok. Hadi kalk. Bütün yol sırtımda taşıdım. Olan bana oldu. Kalk. Yürü.
Tamam be ya.
Tamam gel tut. Gel tutun.
İyiyim iyiyim tamam. Şey yapma.
Tutun tutun tamam. Ha.
Ya gerçek aşksan?